Taraflarımızı bilirsek kendimizi telafi etmede kolay, kolayca telafi ederiz eksiklerimizi. Ama Müslüman şu anda eksiğini de bilmez tabii. Ne var diyor ya? Ne var benim yaptığımda ne var? E, yanlış, eksik. Yanlış olmasa da eksik yapıyorsun. İnşallah toparlayacağız.
İnşallah.
İnşallah toparlayacağız. Yine nasip olursa Metin'e de konuşuruz. Artık topu ona buna atma, suçu ona buna atma zamanı değil. Konuşacağız, tespitimizi yapacağız. Fakat doğrudan şaşmayacağız, doğru yolumuzdan şaşmayacağız. Doğruyu söyleyeceğiz. Geçen de söyledik, hakta sabredeceğiz. Hakkı konuşacağız. Kim nasıl anlarsa anlasın, kim ne şekilde yorum yaparsa yapsın, hak yani Kur'an'ı konuşacağız, Kur'an'dan konuşacağız. Kalan kalacak, giden gidecek. Ama kalanlar sağlam kalacak.
İnşallah.
Kalanlar sağlam kalacak. İslam inşallah bu anlayışla Allahu mütimme nurihi velev kerihel kafirun velev kerihel müşrikun. O kıvama, o anlayışa gelecek.
İnşallah.
Ülkemizde siyaset yapanlara diyoruz ki Allah için yapıyorsan mesele yok. Tüm toplum seni zaten desteklerde iktidara getirir, iktidarda tutar, yoldan geçer dua ederiz, köprüden geçer dua ederiz, hastaneye gider dua ederiz, ilacımızı alır dua ederiz. Ondan yana kuşkunuz olmasın. İslam adına, ümmeti bir araya getirme adına ne yapıyorsunuz ona bakın. Birbirinizi mi yiyorsunuz yoksa bir arada olmaya, bir arada bulunmaya mı çalışıyorsunuz? Neyi paylaşamıyorsunuz? Bir tek ümmet var, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti. Bir tek din var, İslam dini. Allah katında da geçerli din bu. Neyin kavgasını yapıyorsunuz siz? Kimin dinini kimden paylaşamıyorsunuz? Kimin dinini tekelleştirmeye çalışıyorsunuz? Kimin dinini şovlaştırmaya, şovmenlik yapıyorsunuz? Kimin dinini alıp kimin dinini kime satıyorsunuz? Bu kadar. Bu sorular hepsi inşallah net olarak hepsi cevabını bulacak. İslam ümmeti bir araya gelecek inşallah. O zaman işte o kıyıda, köşede tuhaf işlerle uğraşanlar da boynunu büküp bakacaklar. Diyecekler ki ya keşke, keşke biz de onların içinde olsaydık. Keşke biz de hakta olsaydık. Kur'an'da Allah bu mealde ayetleri var. Onların mealini okuyor.
Kıyamete kadar insanoğlu böyle. Kıyamette Allah'ın karşısına çıkacak, diyecek ki ya Rabbi bana fırsat ver, keşke yap, yapsaydım. Yapamadım. Fırsat ver gideyim gene yapayım diyecek. İnsanoğlunda bu hal hep devam edecek. Allah bizi korusun, muhafaza etsin.
Amin.
Ya Paris sokaklarında zikir çekiyorlar. Kadınlara kol kola girmişler, son derece böyle şey, modern kıyafetleri, hatta ve hatta böyle dekolte sayılacak kıyafetlerle kadınlar kol kola girmişler, adeta bir şov yapıyorlar. Yani yoga yapar gibi, yani başka bir böyle bir şey, bir şey yapar gibi zikir çekiyorlar. Başlarında da bir kara kuru hanım var. Cemal Nur Sargut mudur nedir? Bu operasyonun başındaki kadını yıllardır bu ülkeye bunun için gönderilmiş. Bu çalışmalar, yani İslam, hani bir zamanlar bir söylem vardı ya, dinler birliği mi diyordular ona, diyalog. Bu da başka bir tarafla Müslümanları diyalog halinde bile nedir? Hindistan'daki yogalarla, bilmem işte Amerika'daki Budistlerle, şuradaki şunlarla bunlarla İslam'ı ve Müslümanları bir tutuyor. Ve çıkıyor bu kadın, bu hanım, Allah ıslah etsin.
Amin.
Paris'te geçen gördüm bizzat, sesli ha cehri zikir çekiyor. Kol kola girmişler Paris sokaklarında. Açık açık böyle şey yapar gibi, o hani siyasi miting yapıyorlar ya, siyasi gösteriler, öyle gösteri yapar gibi zikir çekiyorlar. Milletin de hoşuna gidiyor Fransızların, bunların, bunlar ne yapıyor diye bakıyorlar. Şimdi Allah kadının sesini yüksek tonda haram kılmış erkeğe, değil mi? Bu kadınların suçu ne? Biz dergahlarda kadınlara diyoruz ki bak, dergahlarda dahi olsanız sesinizi alçaltın sakın. Fazla yüksek sesle zikretmeyin. Dışarıdan gelen geçen sesinizi duymasın diyoruz. Bu abla tam tersi diyor ki olur mu? Ecnebi bir memlekette, Paris'te, sanat dünyasının bütün kalbinin attığı yerde, modanın merkezinde biz çıkacağız. Dekolte moda elbiselerimizle zikir çekeceğiz. Sorsan o tasavvufu, tarikatı ne bana ne size bırakmaz.